Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta Klan Savaşları falan etkinliği yapmayacağız. Bugün Clash of Clans'ın bazı hataları mı diyeyim. Yani bilmiyorum şey, bizim mesela şöyle göstereyim. Herkes iki yüz bin falan, ilk önce şu mesajı göstereyim. Birazcık moralim bozuldu falan. Şöyle göstereyim hemen. Ben dün mesaj attıydım, şey attıydım. Arkadaşlar yarın yani Perşembe günü saat yediye kadar herkes iki yüz bin gazoz, gazoz iksiri bassın. Basmayanlar klandan atacağım falan demiştim. Yani herkes iki yüz bin falan bassa ne olacak biliyor musun? beş kişi bir milyon edecek. on kişi on milyon edecek. beş kişi aynen. beş kişi bir milyon ederse elli kişi on milyon edecek. Yani yaklaşık olarak üç günde falan etkinliği bitireceğiz. Ama bizim tersine kimse iki yüz bin yani iki yüz bin gazoz etkinliği basmamış. Ve yani nasıl anlatsam bunu? Niye basmıyorlar, niye etmiyorlar? Sonra sadece on kişi falan basmış. Yani bunun dışında herkesi atmayı planlıyorum. Bakalım sonradan bir şeye geçelim bir. Ben dediğimi yapacağım. Bir de Clash of Clans'ın yani Kok'un en büyük sıkıntısı. Mesela benim klan çok aktif değil. Haksızlık bence yani. Ben mesela dün beş altı saat oyun oynadım. yedi yüz elli bin şey yaptım. Bak şu Metanların hepsi RMZN YouTube, RMZN YouTube. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, beş tane hesap var, tamam mı? yedi yüz elli bin kare, karakter bastım dün. Ya ben niye kendimi bu kadar yırtıyorum anasını satayım bir ödül için? Ya herkes birlik olsa tamam, herkes iki yüz bin bassa tamam mı? iki yüz bin karakter bassa anasını satayım bu kadar yani ben bilmiyorum, bir klan aslında yani aktif oyuncular içinde. Benim klan aktif değil. Yani Clash of Clans birazcık o yönden pek hoşuma gitmedi. Tamam çok güzel. Aktif oyuncularla çok iyi vakit geçiriliyor falan filan. Ama yani benim de yani klanım çok aktif değil ki. Mesela bakalım şuraya. Asgard var, T T var. Zaten bu iki, üç ve dörtteki benim arkadaş. Bundan sonrakiler full benim YouTube hesabım. Bir tane de S V S var. S V S Asgard T T, tamam mı? S V S Asgard T T. Bunun dışındaki bütün hesapları atacağım bak. T T T var, Ahmet var, Nexima, Nexima'ya at gitsin abi. Şimdi başlayalım şöyle. Asgard zaten ilk sırada. YouTube hesaplarım benim. Bu bunları at abi. Ben dün demiştim abicim yani.
Herkes iki yüz bin, yedi yüz elli bin demedim bir de. iki yüz bin basın dedim. Yani bilmiyorum ya. Başka klana giderim herhalde ben de kendimde yani. Adam bir hafta önce oynamış bak yani. Bunu da at. Gerçekten bugün birazcık moralim bozuldu falan. Yani bilemedim yani. Aspek'i de at. Bu atıldı Kuye. Bunu da at gitsin. Yeni geldi zaten bu. Carlos'u da at gitsin. Sonra bakalım başka Carlos. İlk savaşçı. Adanalı var. Mevlüt var. Mevlüt'ü de at gitsin. Yaklaşık olarak kırk kişiyi falan atacağım klana. Zaten klan benim çok aktif değil. Adanalı'yı da atacağım. At abi. Savaş günü klan duyurusu yap. Tamamdır. Yani ilk savaşı Gunduz. Gunduz'u da at. Ondan sonra ilk savaşı Tahircan. Tahircan benim arkadaş zaten. Yargıç. Yargıç'ı da at abi. Ya bilmiyorum gerçekten mesela bazı zaman klan savaşı ama benim klan çok aktif bir şey değil yani. Colina'yı da at. Colina dursun mu? Colina yeni oyun oynamaya başladı. Bekovic'i de at. Bunları atsam mı atmasam mı? Tamam abi yani bakıyor şöyle, tamam mı? Kimse iki yüz ya on kişi on kişinin dışında hiç kimse oyun oynamamış yani. iki yüz bin şey yapacaksınız abi, anasını satayım. Gereksiz basacaksınız. Üstü başı bir saat oynayacaksınız. Ben dört saat oynadım bir de bunu yani. Neyse sonradan başlayalım. Begovic nerede? Nike Pro. Nike Page mi neyse galiba bunu da at. Yani bilmiyorum, başka klana gidecek gibiyim herhalde yani. Çünkü kendi klanım o kadar çok fazla aktif bir şekilde oynanmıyor. beş gün önce oynamış. At abi şunu da. Büyük Wolf var. Bunu da at. Ondan sonra sonracığım ya böyle bayağı bir klanı bayağı bir temizleyeceğim arkadaşlar. iki hafta önce oynamış adam. Bunu da at. Yani bayağı bir moralim bozuldu bugün yani. Bir hafta önce oynamış. Bunu da at. Ben bir daha klanı aktif bir şekilde getirmeye çalışıyorum. Yani bilmiyorum. Bu da bir hafta önce oynamış. Eğer aktif bir şekilde etkinlik basacaksanız gelebilirsiniz arkadaşlar klanıma. Hatta klanın şeyini göstereyim şöyle ben. Yani iki J Q iki C G sekiz G O büyük harflerle hepsi zaten bunların. Gelebilirsiniz klanıma. O etkinlik basıyoruz arkadaşlar full time. Yani öyle ya. Daha önce neyse.
Bugün birazcık böyleydi arkadaşlar. Moralim bozuldu falan. Şeyi eleştirdim. Clash of Clans haksızlık abi. Gerçekten haksızlık yani. Ben yedi yüz elli bin Galaxy basıyorum anasını satayım. Millet iki yüz bin basacak. iki yüz bin. Sadece iki yüz bin yani. Çok bir şey değil. Neyse. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.